Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Kupa kastım, kupa yolunu bile geçtim. Ama oysa ki P S G'yi geçemedim arkadaşlar. Arkadaşlar P S G'de ben geçemiyorum P S G'yi falan. Anlamadım onu. Geçemedim bunu. <laughs> Orada kaldım. Yarı finalde. Evet arkadaşlar. Nita'mı maxladım arkadaşlar. Ve yıldız gücünü de çıkarttım. Şeyin bulun şey ızgara bifteğini çıkardım. Bifteğini. Bir de Daryl'ın geri tempeli çeviricisini çıkarttım, çıkarttım arkadaşlar. Bu arada yirmi bir üstü yapmıyorum. Nedeni kupa düşüyor. Kupa düşmesek yaparım. Ben bu beş yüz kırk üç, bu da beş yüz kırk beş. Ama benim iste-, isteklerimden biri stres çarkı ve roket bağlarını çok istiyorum. Onları çok istiyorum. Bir de Rico'nunkini isterim. Açılıyor. On, bunlarınki aç, bunlarınki açılıyor. Çoklu top atar. Çok güzel. Çat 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 çat. Şu an arkadaşlar kupa kasmaya çalışıyorum ama hala hiçbir şey kazan-, ka-, kasamadım. Bakın böyle Leon'un beş yüz kırk dört, mister P'im dört yüz kırk iki. Bu mister P'yi de yirmi yapamıyorum. Anlamadım bu ben mister P'yi. Jean dört yüz doksan sekiz, Tara dört yüz on beş. Bu Tara'yı da yapamıyorum. Bu Mortis'i zaten dar zor. Canım istediği için yirmi rütbe yaptım. Kaç gündür bu Mortis'i çıktığından beri Mortis'le oynuyorum. yirmi rütbe yapmıştım. Oynayıp yirmi rütbe yapmıştım. Bir yirmi. Benim bütün karakterlerim yirmi sayılır arkadaşlar. Şu Rico'yu da yapayım. Öbürlerini boş verin. Öbürlerini kullanamam. Burada öğrenci emzi aldım. Şu maskot Daryl'ı da almak istiyorum. Para çekeceğim bir gün. Ama gitmiş ki zaten. Koalata'yı alabiliyorum ha. Bir gün para çekeceğim ben bu oyuna. Bunu alabiliyorum ama tabii ki de nedeni şey olacak. Nedeni şu mega kutu açayım ki hem karakterlerim maxlansın hem de karakter çıksın. Lan yeter lan bir git. Bu Max var ya bu Max. Lan kaç gündür çıkmıyor lan bu, çıkmıyor. Hadi Jack'i çıkaracağını hiç düşünmüyordum zaten. Jack'i, Jack'iyi çıkarttım ben. Onun sonu sakladım. Jack'iyi çıkarttım. Bunu da iki saat daha önce yirmi yaptım. Ama bu daha kolaydı. Yani Mortis kadar zor yirmi rütbe yapılacak bir karakter yok. Yok.
Bunda da eksi beş elmas. <laughs> Arkadaşlar on dört bin yedi yüz oldu mu? Eksi beş yedim ya ondan. <laughs> O yüzden yoksa on dört bin yedi yüz. Yoksa arkadaşlar bakın hepsi yirmi neredeyse. Şu aradakiler şey, bak ilk ilk üç altı, ilk altı zaten şey. Ama özellikle şu aksesuarlar çıkıyor ya. Aksesuarları çok seviniyor. Bununki de max olmadığı için gözükmüyor burada. Bununki gözüküyor. Bu max ya. <clears throat> Nitanke çıksa Nitanke'de gözükeceğiz. Nitanke'nin çok merak. Ayı pençesi. Dayısın yere vurmasını sağlar bir vuruş ayının yakında. Aa, Nita'nın ayısını bastığımız zaman tuşa Nita'nın ayısı böyle güm diye yere vuruyor. Ve adamlar don, donuyor. Sonra çat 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 bye. Çat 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 bye. <laughs> Aha, robot işgali. Oynayak. Kimden oynayalım? Bull'la oynayalım. Izgara biftek. Biftek de oynayacağım. Bu arada bence kabadayı daha güzel. Kaçlı gireyim? Beşli gireceğim. Evet, robot işgali. Bir de kutu biriktiriyoruz ondan. Açıyoruz. Bu arada internet sorunu çözülmeye başladı hele şükür. Oh be, mis gibi. Sağlığını zaten maksimum diyor. Bunun şeyi sağlığını yükseltiyor. Ama burada hiçbir işe yaramaz. Ben niye bunu aldım? Bastığım an sağlığı fulleniyor galiba. Ya da bir, bir şeyi var, sayısı o kadar fulleniyor. Hmm, bunu şimdi tabii şu anlarda kullanmayacağım. Shelly de maxmış. Sen de mi maxsın? Altında şey işareti var. Ben buna tek atarım. Bak attım, gördün mü şimdi? Ya bunlar da bunu kullanacak bir şey yok zaten. Sağlığı zaten maksimum. Biliyorum biliyorum. Kullanmam. Pem taret koy. Bu oyunda en önemli şey bence üçlü girin. Niye? Çünkü biriniz sekiz bit alın, biriniz Pem alın, bunların işi biter zaten. Biriniz de çok güçlü karakter alın. Mesela Shelly olur, Bull olur, Daryl olur. Darryl mi Daryl mı? O olur. Boss geliyor. Lan vurdurtturmayın ya. Başta başlamaz bir tane vurdurttur. Şimdi ben bunun aklını alırım. Vuramazsın bana.
Çık çık çık. Vurun kafasına. Bana sıkıyor. Bazı arkadaşlar yıldız gücü. Şu şu ultinin altındaki de aksesuar. Öldürürdük bunu. Tamam öldürdük. Ultiyi niye şimdi attım? Ben onu alıyordum. Canımız da olsun biraz. Gel gel sen. Gel sen gel. Gel. Benim zaten can doldurma şeyim var aslında. sekiz bit gelseydi keşke. Ben böyle de şey yapmaya devam ederdim. Arkadaşlar burada size göstermek istediğim şey şu. Bu an, şu an size anlatıyorum. Ben şu an bu nasıl bilmiyorum. Bu arada bu arada şeyi aldım. Daryl'ınkini aldım. Bull'unkini çıkarttım. Bu arada şunu da kullanırız da video kaç dakika olmuş bakamıyorum. Niye bakamıyorum? Oyundayım. Zaten on dakika olunca videoyu kapatırım. on dakika iyidir. Arkadaşlar ben bu videoda konuşmayı ayarladım. Ben Brawl Stars şeylerine ekleyeceğim. Bu bir tane şey YouTube'da şey yapma videosunu eklemedim Brawl Stars şeyine. Çünkü orada orada şey ile ilgili konuşuyor. Brawl Stars ile ilgili şey konuşmuyorum. Bunda Brawl Stars ile ilgili konuştuğum için bunu koyacağım. Yani anlamışsınız. Bu arada o mister Phil video gidiyor gidiyor o mister Phil video. dokuz yüz olmak üzere. dokuz yüz yani ne yaptınız o videoyu bilmiyorum. Vallahi adamsınız. Bir şey demiyorum. İstiyorum da ne diyeceğimi bulamıyorum. Şşt, selam. Geberdik biz arkadaşlar. Bunlar çünkü geberttirdiler. Pam'in tareti kırıldı çünkü. Başka bir şey yok. Pam'in tareti kırıldı. Sorun o. Bir ama artık o ızgarayı kullanma zamanı geldi. Izgara biftek. Ben yanlışlıkla ultiye bastım lan, şuna basacağım. Canım bin beş yüzmüş. Sıksana şuna Pam ya. Pam seni mi koruyacak? Adamsın şimdi. Şöyle bir canım, canlarımız dolsun. Ölüyorum. Yani adamın yirmi dört canı kaldı. Yok abi, ızgarayı kullanma zamanı geldi. Bunlar ezik çıktı. Yoksa ben sarılara kadar geliyorum ha. Arkadaş ya bu ne? Gidin lan. Geberdik, o yüzden bunu yaptım. Bizimkiler ezik çıktı. Benim hiçbir tuş, benim hiçbir tuşum diyorum. Kum yok.
yüz altmış verdi, güzel. Şimdi evet, iki kutumuz olacak. Açıyorum. Çık lan. Aksesuar çık. Çıkmadı. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar. Şimdi yani demek istediğim tek bir şey var. Ona inanamıyorum. Ve bu aksesuarları çıkarttığıma şaşırıyorum. Jackie'yi de çıkarttığıma şaşırıyorum. Ve abone olmanızı ve like atmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve like.